Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Yüksek bir tepenin üzerinde bir genç erkek ileriye doğru bakıyor. Sanki beklediği biri var, almak istediği bir haber var. Belki bir müracaatta bulundu. Bunun sonucunu, neticesini bekliyor. Bir de midenize dikkat edin sevgili akrep burçları. Mide ağrıları, sindirim sistemi bozuklukları sizi biraz bu hafta tedirgin edebilirler. Maşallah dileği niyeti olanlar niyetiniz dileğiniz tutmuş diyebilirim. Haydi bakalım bismillah diyelim. Evet, aman aman bir keder gözükmüyor. Mutluluk verici gelişmeler gözüküyor İnşallah. Bir koç adağın varsa yerini bulmuş diyeceğim. Kafa dağınıklığı var. Yani böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyor olabilirsin. Hani böyle eksik kalmış işlerin üzerine yoğunluk yapıyor olabilirsin. Uzun zamandır görmediğin insanlarla iletişime geçebilirsin. Hayatınla ilgili ciddi kararlar alabilirsin. Değişiklik yapmak isteyebilirsin. Sevgili Akrep Burcu kardeşim. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız var. Evet, Hindistan'la bir alakası olanlar varsa, Hindistan'a gitmeyi düşünüyorlarsa böyle mutlu bir gelişme var. Bir de büyük bir kurban kesmek isteyenleriniz vardır. Hani böyle bir büyük bir hastalıktan kurtulmuş, büyük bir sık bela atlatmış da işte bir inek kurban edelim demiş mesela. Bir kurban var, kalabalık temiz dualar var. Allah hayırlara yazsın. Kafandaki soru işaretlerini 3 hafta içinde sanki çözümleyebilirsin. Bir ateş yanıyor ortada. Böyle çalı çırpıyı tutuşturursun ya, kamp ateşi gibi. Bir ateş yanıyor ortada. Ama bu ateşin alevleri yükseldikçe bazı olaylar da gündeme çıkacak. Sizi üzen, size zarar vermeye çalışan, sizi sıkıntıya süren bir takım insanların gerçek yüzlerini görebilirsiniz sevgili Akrep Burcu kardeşlerim. Maddi konularda biraz daha tutumlu ve detaylı olursanız, işlerinizdeki eksiklikleri gidermeye çalışırsanız daha relax olacaksınız. Tedirgin bekleyişlerinizin sonunda bir aydınlık gündeme gelebilir inşallah. Pencereleriniz açılıyor. Kız, oğlan, kız veya oğlan evlendirme niyetiniz olabilir. Bunun söz nişan olayı olabilir.
Eylül 5 saat 11.30'a bir dikkat edin bakalım. Yine böyle bir karışıklık var ama inşallah bu karışıklık tatlı bir telaşın karışıklığıdır. Allah kalbinize, gönlünüze göre verir. Evet, tansiyon iniş çıkışları, mide ağrıları sizi zorlayabilir. Uykusuzluktan kaynaklanan, stresten kaynaklanan yorgunluk biraz canınızdan bezdirebilir ama tutarlı davranırsanız, dediğim gibi mantıklı davranırsanız çok şeyin üstesinden geleceksiniz. Yeni bir işe başladıysanız bu işinizde de bütün gücünüzle emeğinizi sarf edip çalışırsanız, çalışıyorsunuz. Akrep çalışkandır. Özellikle ticari kafası çok iyidir akrebin. Başarılar elde etmeniz olası. Evet, yolculuklar var. Şehirler arası yolculuklar var. Temiz güzel haberler gözüküyor Allah'ın izniyle. <coughs> Şöyle yaparsak. Duygusal anlamda biraz dediğim gibi tedirginlik yaşıyor olabilirsiniz. Psikolojik olarak <coughs> biraz kırgın olabilirsiniz. Anlaşılmadığınızı düşünebilirsiniz. <coughs> Değer verilmediğinizi düşünebilirsiniz. Bu biraz sizi üzebilir. Bir ikilem içinde kalan bir akrep beyi, kafa karışıklığım var. Ailesiyle sevdiği arasında kalan bir akrep burcuysanız mantıklı düşünün. Aile de tabii ki önemli, sevgi de önemli. İnşallah orta yolu bulursunuz. Bir surat, çirkin bir surat. Şöyle göstereceğim. Sırıtan bir surat. O kadar çirkin bir insan ki bu. Kadın erkek yorumu size bırakıyorum. Gözü sürekli üzerinizde olan ve sizin acınızdan beslenen, sizin sıkıntılarınızdan nasiplenen bir insan bu. İnşallah hayatınızdan böyle bir insanı def edersiniz. Bir ölüm haberi gelecek, gelebilir. 68-70 yaşlarında bir erkek duyabilirsiniz. Çok yakın gözükmüyor. Yazılar var, para hesabınız var. 8, 11, 17 bu rakamlara dikkat edin. <clears throat> İnşallah olumlu bir <clears throat> süreç gelir çocuklar yine <clears throat> maalesef. Öksürüğüm başladı. Kafanı karıştıran bir takım soru işaretleri varsa biraz daha bekle, araştırmadan fevri davranma. Bir ev alma, ev taşıma durumu söz konusu olabilir. Kaplumbağa kabuğunu çıkarmış. Bir de büyük bir silah, tüfek çıkmış. Ben sese yoruyorum. İnşallah güzel bir sestir.
Bir avcı düşün, bir avcı düşün. Bir aslanı avlamaya çalışırken kendi aslanı av olacak, farkında değil. Adımlarınızı dikkatli atın. Karşınızdaki insana zarar vermeye çalışıyorsunuz. O insandan zarar görebilirsiniz. Aman ha, bu niyetli olan kardeşlerim dikkat edin. Böbrek ağrıları, sindirim sistemi ağrıları sizi zorlayabilir. Bir de dev bir böcek düşün. Kozasında yavrusuna yakalam tutmuş. Sanki böyle bir pislik, bir art niyet. Birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamayacak. Eli kolu bağlanmış. Hafta içi sürprizleriniz olabilir. Hafta içi kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Bir mal paylaşımı gündeme gelebilir. Ve yüklü bir kısmetiniz var. İnşallah her şey hakkınızda hayırlı olsun. Diş ağrılarına dikkat edin. Dediğim gibi sindirim sistem hastalıkları, mide ağrıları size biraz sıkıntı verebilir. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar inşallah. Ellerim kahve olduğu için onu bir temizlemem lazım canlarım. Pamuk tabii ki almış. Evet. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Hayırlı günler, hayırlı haftalar olsun. Hiç kimseyi kafanıza takmayın. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımız bizim için gerçekten çok önemli. Onlar da Allah'ın bir yarattığı, Allah'ın yarattığı cana sahip olun. Art niyetli insanlar çıkabilir. Hayvanları beslediğiniz için laf söyleyebilir. Bana bile söylüyorlar. Utanmıyorlar ya. Bir lokma mamasını, suyunu nasıl hazımsızca döküyorlar, kıskanıyorlar bilmiyorum ama şunu bilmiyorlar ki bugün eziyet ettiği hayvanın bir lokmasına muhtaç olabilir ama onu bulamaz. Aynen öyle. Hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Hiçbir şeyde kafanıza takmayın. Allah kalbinize, gönlünüze göre versin her şeyi. Sizleri seviyorum, sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.